Arkadaşlar merhaba. Bugün tüm saatlerimin yeni serisiyle birlikteyiz. Ben bu kadar erken olacağını tahmin etmiyordum. Bir ay olmuş. 3 Ocak'ta yayınlamışım diğerini ama bir baktım saatlerim farklılaşmış gerçekten. O videoyu da açtım. Gerçekten farklı saatler var. Dedim ki bari çekeyim, merak ediyorsunuz. Çünkü bunlardan bazıları satılacak. Sonra yeniden tekrar çekemeyeceğim. En azından biraz böyle bir toplamışken bu videoyu çekeyim. Merak ediyor olanlar, merak edenler oluyor. Bu yine ne almış? Yine şey, bazılarının benimle zevki asla uyuşmuyor. <laughs> Arkadaşlarım, biz onlarla sürekli şakalaşıyoruz yine. Bana diyorlar ki hep aynısını alıyorsun. Bugün bir baktım harbiden bütün saatlerim mavi olmuş. Tamamen tesadüf oldu ama şimdi onların gözüyle bir bakınca haklı olduklarını düşünüyorum. Şaka bir yana hemen ben buradan başlayayım. Şimdi bu saatim vardı zaten daha önce elimde ama bu belki videoyu ilk kez izleyenler olacak. Benim kanalımı ilk kez izleyenler olacak. Ben yine de kısaca bir anlatayım. Siz zaten bilenler biliyordur. Bu zaten bana hediye olduğu için günlük her gün taktığım, yani günlük yazın tişörtlerle taktığım saat annem almıştı. O yüzden bunu asla satmıyorum. Bu satılması teklif edilemez saatlerden bir tanesi. Aynı şekilde bu G-Shock'larım da öyle. Diğerleri sürekli değişebilir. Bir tane daha Swatch aldım. Bu Swatch'un değişik gelen özelliği bana böyle camda olması şeyin, markasının. Bak normalde burada bakın şeyde, içeride kadranda kırmızı bir de böyle ızgarasından takvimi görünüyor. Üç yönünde de gün ve tarih penceresi var. Güzel. Yani hem de bu model böyle tamamen unisex. Bunu kız kardeşiniz, sevgiliniz, anneniz, artık eşiniz hepsi takabilir. Siz de takabilirsiniz. O yüzden tercih etmiştim o saati. Şöyle burada bir tane Pulsar var. 47 milimetre olduğu için şöyle çok büyük. Ben takamıyorum. Daha önceden vardı ama bu markayı da merak ediyordum. Gerçekten Seiko'nun bir ürünü, bilmeyenler için söyleyeyim. Seiko'nun alt markası, işte şey gibi, Audi, Volkswagen gibi düşünebilirsiniz. Gayet kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bunların otomatikleri var işte 40 milimetre, 42 milimetre. Onları da merak ediyorum. Eğer alırsam kanalımda onun bir incelemesini olsun istiyorum. Çünkü fiyat performans olarak, daha doğrusu o fiyatlara otomatik Türkiye'de saat yok. Yani otomatik saate başlangıç olarak çok güzel bir marka. Pillerini de ben tavsiye ediyorum. Hani eğer otomatik kullanmayı sevmiyorsanız ya da paranız otomatiğine yetmedi, pilleri daha ucuz, pillisini alabilirsiniz. Emin olun bu fiyat bantındaki Yani kendi pilli fiyat bandındaki çoğu markadan, moda markasından daha kaliteli. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi şuradan yeni göz bebeğimle başlayalım. Çünkü bu saati <laughs> 3 aydır bekliyorum. Normalde Türkiye'ye gelmiyor. Bir arkadaşımın dayısını Almanya'ya sipariş ettik. O da gelirken getirdi sağ olsun. Biraz şeylik yaptık. Çingenelik yaptık ama öyle artık yapacak bir şey yok ulaşmak için. Bu bir hastalık maalesef. İnsanları yorduk. Onlar da sağ olsunlar, şaka bir yana getirdiler saati. Bu saat SN121'in titanyumu tamamen Grade 2 titanyumla yapılmış. Hem kasası, işte bileziği, tokası, her şeyi Grade 2 titanyum arka kapağına kadar. Çok güçlü fosforları var. Ben Tudor Pelagos'u çok seviyorum tasarım olarak. Bu saati de özellikle istiyordum. Bu saat bir de San Martin'in Watch Dives'la birlikte ürettiği modellerden, Limited Edition diyor ama böyle bir ben herhangi bir sayı bulamadım. İşte 1000 tane saatten şu şu kadarıncısı ya da 10.000 tane saatten gibi değil de bunlar şöyle oluyor benim öğrendiğim kadarıyla. Örnek veriyorum. Bu saatten onların belirlediği bir rakam kadar üretiliyor. Sonra üretim bitiyor. Bir daha satışa sunulmuyor. İptal oluyor. Öyle limitli yani. Çok üretiliyor ama satışı bittiğinde, yani üretim bittiğinde satıştan kaldırılıyor. Ben de o yüzden almak istedim. Biraz hani tasarım olarak çok farklı bir saat değil ama bu yönden ben bu saate sahip olmak istiyordum. Hani bitmeden üretimi de almak istedim. Aldım. Güzel oldu. İncelemesi de zaten gelecek. Bir diğer incelemesi gelecek saat. Didun Design'ın Nautilus homajı. Bu saati merak ediyordum bu markayı. Nispeten ucuz bir marka. Şu an vergisiz 1100 liralar, 1200 liralar alabiliyorsunuz. Bu da pilli modeli. Altta saniyesi var. Gerçekten çelik kalitesi, tokası çok hoşuma gitti. İşte şu aradaki boşlukların olmayışı. Şuradaki şöyle kasaya entegre kısmı falan çok güzel. Bunun otomatiği de var. Silikon otomatiği de var. Çeliği de var. İşte miyota kullanıyor sanırım. NH35 kullanmıyor ama fiyatları güzel. Kalitesi de fiyatına göre çok çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten detaylı incelemesi gelecek ama bir Nautilus Homage arıyorsanız bence bunu tercih edebilirsiniz. Fiyat bütçeniz daha kısıtlıysa, bütçeniz biraz daha fazlaysa hemen şu Phylida markasına geçiyorum. Bu markanın Nautilus'unu tercih edebilirsiniz. Ben bu markanın Omega Seamaster 300 homajını tercih ettim. Daha doğrusu ben bu saati biraz daha deneyimlemek için almıştım.
Bu markayı bilmiyordum. Hem incelemesi de kanalda var ama şöyle göstereyim. Çok kalın bir bileziğe sahip. İşte burada vidalı sökme takma özelliği, dalgıç uzatmasının şöyle kalitesi, fırça işçiliği olsun. Şöyle bezelin tokluğu, renk olarak içerideki indis işçiliği, iskelet, kollar falan çok güzel bir saat ve şurada zaten 10 yönünde helyum çıkış vanası da var. Kenarlarının fırça işçiliğini görüyorsunuz. Kalınca da bir saat. Gayet beklentimin üzerinde bir saatti. İncelemesinde de söylemiştim. Yani San Martin kalitesinde olduğunu söyleyebilirim. San Martin kalitesinde olmayan şey bu saatte bence ince işçilik. Yani mesela bakın hani şey çok kaliteli, kalın, güzel bir çelik kullanmışlar ama böyle şey biraz işte yumuşatma işçilikleri az. O yönden bence biraz daha fiyatının uygun olmasının sebebi ama kalite olarak kesinlikle çok çok güzel bir saat. Zaten şu anda elimde de gördüğünüz diğer bir markayı Paganidesign. Zaten Çin'den saat alanlar Paganidesign herhalde <laughs> bir numaralı tercih şeyi oluyor, markası oluyor. Hem fiyatından dolayı daha nispeten uygun hem de kalitesinden dolayı. Bu saat bence çok kaliteli çünkü hani normalde ben Paganidesign hep bileziğini eleştiririm. Bu saatte farklı PRX'teki bilezik gibi kullandıkları için çok kaliteli olmuş. Tokası yani böyle iç rengi ben pandasını istiyordum da bu renk denk geldi. Çok güzel yani ben bu saati bayağı sevdim. Bunun otomatiği de var. Düz olan içi, koyu lacivert olanı. Bu saati kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu saatte tek sevmediğim kısım şuradaki ilk baklanın sabit olması. Bu PRX'te de böyle ama PRX'te biraz daha kısa tutulmuştu burası. Bunda biraz uzun tutulduğu için şöyle hani bir tık şey oluşturuyor ama çok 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 küçük bir detay. Alacaklar için güzel bir saat model. Bu zaten bu tarzı artık herkes seviyor. Şey de yapıyorlar. İstiyorlardı, bana da soruyorlardı. Bu modeli de incelemesi gelecek. Güzel oldu. Burada bir tane daha San Martin'im var. Klasik takıldığım günler koluma takıyorum bunu. Güzel bir deri kordonu var. Şöyle tokası özellikle <laughs> çok güzel, çok beğeniyorum. Bunun tek sevmediğim yanı 19 milimetrelik kayış kullanması. Evde yani 20 milimetrelik kayış dolu takamıyorum maalesef. Ama böyle menevşe akrep yelkovanı şöyle renkte göstereyim. Sade kadranı, işte bütün indislerin sayıların arabik okunması çok güzel. Böyle bir saat arayanlar için boyutu da 38 milimetre olması lazım. Bu saati de düşünebilirsiniz. Ben de öyle kullanıyorum zaten.
DV5600'üm var. Ben bunu modladım. Şu işte kasa ve bileziği aldım AliExpress'ten. Çok da güzel oldu. Yorumlarda da zaten beğenmişti insanlar. Alüminyum çok hafif. Hem de kaliteli yani ben bunu bir aralıksız bir hafta taktım, hiç şey olmadı, yıpranmadı. Belki biraz daha kullandıkça yıpranır ama çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim. Belki bunları modlama videosu da çekerim, bilmiyorum hani isterseniz. Çünkü GA2100 için de aynı şekilde böyle şeyim var. Şeffaf kasam var. Onu da arada çıkartıp takıyorum. Bu G-Shock'ları ben günlük kafama estiğinde takıyorum. Çünkü sağa mı vuracağım, sola mı vuracağım? Mesela eşya mı taşıyacaksınız? Markete mi gideceksiniz? Hiç sağa vurun, sola vurun, hiçbir şey olmuyor. O yüzden rahat. Yani düşünmediğim saati dikkatli kullanmak istemediğimde bunları takıyorum. Zaten hiçbir şey olmuyor. Çok aşırı büyük bir saat koleksiyonum yok. Zaten sürekli değişiyor. Sürekli satıyorum bunları. Biliyorsunuz, beni takip edenler biliyordur. Takip etmeyenler için de söyleyeyim. Sürekli satıyorum, değişik saatler alıp değişik saatler kullanmak ve incelemek için. Hani böyle bir sürekli üstüne alacak bir bütçem yok zaten. Çoğu kişinin de öyle yoktur diye tahmin ediyorum. Zaten o kadar bütçesi olanlar bu fiyat performans saatlerini çok tercih etmiyordur. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi, bana önerilerde bulunmayı, eleştirilerde bulunmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.